Evet, derbi geldi. Beşiktaş Fenerbahçe derbisi geldi. Maça Beşiktaş başlayacak. Ciro Immobile maçı başlattı. Necip Uysal. Gedson. Şimdi Immobile. Immobile gidiyor. Immobile. Immobile. Immobile verdi Rashica'ya. Rashica orta. Necip vurdu. Dışarıya gidiyor. Rashica görüntüde. Necip Uysal, o da orta sahada oynuyor bugün. Djiku. Çağlar. Çağlar Yusuf. Yusuf. Şimdi Szymański'ye. Szymański. Edin Dzeko. Dzeko gidiyor. Masuaku. Semih. Necip Uysal. Necip. Necip sürdü, verdi pasını Rafa Silva. Immobile. Rafa Silva. Necip Uysal. Necip Uysal az farkla dışarıda. Az farkla dışarıya gidiyor. Necip Uysal. Şimdi İrfan Can Eğribayat kale vuruşunu kullandı. Yusuf. Yusuf Djiku. Çağlar tehlikeli noktalarda Fenerbahçe paslaşıyor. Amrabat Szymański. Szymański. Szymański faul. Rashica'nın faulü var dedi hakem. Sebastian Szymański. Rashica'nın faulü var dedi hakem. Şimdi Sebastian Szymański. Szymański. Verdi Yusuf. Yusuf. Fred. Fred. Dušan Tadić vurdu. Ve az farklı top dışarıda. Dušan Tadić. Çekti vurdu Dušan Tadić. Az farklı dışarıya çıktı top. Şimdi kale vuruşunu Mert Günok kullanacak. Mert. Şimdi ileriye doğru. Immobile mi dokunacak? Immobile dokundu Arthur Masuaku'ya doğru. Masuaku verdi Semih Kılıçsoy'a. Semih verdi Necip. Necip gidiyor. Necip ayak içi İrfan Can Eğribayat. Necip Uysal bu maçta golünü çok istiyor ama bulamıyor. Necip Uysal, Semih Kılıçsoy, Arthur Masuaku orada geldi. Immobile! Ciro Immobile! Beşiktaş'ın golcüsü yine çıktı sahneye Ciro Immobile. Beşiktaş'ın sevincini gördük. İşte burada Semih Kılıçsoy Masuaku'ya. Masuaku ortaya açtı. Immobile kafayla gol atıyor. Şimdi Santra Fenerbahçe başlattı tekrardan oyunu. Çağlar, Fred. Şimdi Rafa Silva aldı. Rafa, Rafa Silva verdi Milot Rashica'ya. Rashica, Fred. İrfan Can Eğribayat. Şimdi Djiku, Çağlar.
Sofyan Amrabat, Fred, En-Nesyri, Uduokhai, Felix Uduokhai girdi araya. Ciro Immobile, Çağlar Söyüncü ama derken Semih Kılıçsoy girdi. Ciro Immobile dışarıya. Immobile dışarıya attı topu. İrfan Can Eğribayat. Şimdi uzun oynadı. Edin Dzeko, Dušan Tadic. Şimdi Sebastian Szymański'ye doğru. Sebastian Szymański, Rashica araya girdi. Jonas Svensson. Rafa Silva. Rafa Silva vurdu bir kargaşa. Taca çıktı top. Yusuf'tan taca çıktı. Şimdi Svensson. Verdi Gedson'a. Sebastian Szymański. Gedson Fernandes. Ciro Immobile. Şimdi Gedson. Olmadı, yetişemediler. Hiç kimse yoktu orada. İrfan Can Eğribayat. Dušan Tadic. Sofyan Amrabat. En-Nesyri. Uduokhai girdi araya. Şimdi Semih Kılıçsoy. Semih. Şimdi Amrabat girdi araya. Tekrardan Uduokhai. Uduokhai gidiyor. Verdi Rashica'ya. Rashica ortaladı. İrfan Can Eğribayat. Şimdi Gedson Fernandes.
Two added minutes has been indicated.
Rafa Silva. Immobile. Immobile verdi. Rafa Silva. İrfan Can Eğribayat. Çağlar Söyüncü de top. Çok talihsiz bir an. Çok talihsiz bir an. Çağlar Söyüncü golü atıyor ama yanlış kaleye. Çağlar çok talihsiz bir an. Çok. İşte Rafa Silva, Çağlar burada kendi kalesine. Çok talihsiz, çok. Şimdi yeniden En-Nesyri başlattı ilk yarıyı. Başlattığı gibi de bitti. İlk yarının sonucu 2-0 Beşiktaş galip. Şimdi oyuncu değişiklikleri olacak mı Beşiktaş'ta? Bakalım.
Security staff for each block, please report to the staff room immediately.
Muçi girebilir. Kim girecek acaba? Salih Uçan girdi. Uduokhai çıktı. Salih Uçan girdi. Uduokhai çıktı. Şimdi Muçi girdi. Rashica çıktı. Ve ikinci yarıya böylelikle başlıyoruz.
Substitution for Besiktas, number 14, number 7, coming on the field, number 8, number 23.
Çağlar. Şimdi Fred. Gedson Fernandes'i geçemiyor Fred. Şimdi tekrardan Fred. Sebastian Szymański, Sofyan Amrabat, Edin Dzeko, Dušan Tadic, Sebastian Szymański. Şimdi Dušan Tadic. Tadic, Necip. Geçit yok dedi Necip. Şimdi Necip Uysal topu sürüyor. Necip.
Amrabat almaya çalıştı. Necip hala sürüyor. Necip Uysal. Necip. Necip Uysal çekti. Necip Uysal açtı ortayı kaleye doğru. Olmadı. Semih Kılıçsoy görüntüye geldi. Necip Uysal defanstan aldı topu. Orta açmak istedi ama kaleye doğru gitti. Yusuf, Djiku. Djiku, Çağlar, Sofyan Amrabat. Şimdi Fred açtı. Oğuz, Semih. Edin Dzeko. Edin Dzeko. Fenerbahçe'nin hata. En-Nesyri. En-Nesyri. Edin Dzeko.
The attendance for this match was 72,306.
Karşı karşıya dışarıya. Çok büyük bir şans. Çok büyük bir şans Edin Dzeko. Kaçırdı. Jonas Svensson şimdi. Svensson, Muçi. Muçi yine driblingini yaptı. Rafa Silva. Şimdi Sofyan Amrabat. Dušan Tadic. Verdi Oğuz Aydın'a. Önü bomboş Oğuz Aydın'ın. Oğuz ama Necip Uysal geldi oraya. Necip Uysal. Amrabat şimdi karşısında yeniden Necip'in. Bu sefer Amrabat alabildi. Fred. Fred Gedson Fernandes bırakmıyor Dinamo gibi. Gedson Fernandes. Salih. Şimdi Muçi. Muçi. Rafa Silva. Fred'den döndü. Fernandes. Gedson Fernandes. İrfan Can Eğribayat'tan mükemmel bir kurtarış. Gedson Fernandes çekti. Kaleye baktı İrfan Can Eğribayat.
Substitutions taking place.
İrfan Can Eğribayat. Şimdi korneri Salih topun başında ama değişiklikler olacak. Kim girecek, kim çıkacak? João Mario girdi. Kim çıktı? Rafa Silva çıktı. Chamberlain girdi, Semih çıktı. Mustafa Erhan Hekimoğlu girdi. Immobile çıktı.
Substitution for Besiktas.
Şimdi korner kullanacak, değişiklikler yapıldı.
Number 27, Rafa Silva.
Salih.
Number 9, number 17, Ciro Immobile.
Salih uzak direğe. Muçi. Şimdi Fred araya girdi. Taç.
Coming on the field, number 18, João Mario.
Taca çıktı top. Şimdi taç kullanacak.
Number 15, Oxlade Chamberlain.
Tacı Jonas Svensson kullanıyor.
Number 91.
João Mario. João Mario. João Mario gidiyor. João Mario. Ernest Muçi. Oxlade Chamberlain dokunamadı. Muçi. Kırmızı orta. Oxlade Chamberlain dokunamadı. Direğin dibinden dışarı gitti. İrfan Can, Djiku. Djiku şimdi topu dikti ama Dušan Tadić'te şu an top. Necip Uysal. Necip Uysal gidiyor. Necip Uysal João Mario'ya. João Mario. João Mario gidiyor, ceza sahasına girdi. João Mario direkt. İç direkten döndü. İç direk. João Necip Uysal sürdüler topu. Ama direkler izin vermedi. Bu gole direkler izin vermedi. Şimdi Yusuf En-Nesyri. Edin Dzeko'ya gelmeden Svensson, Emirhan, Mustafa, Çağlar, Mert, Hakan, En-Nesyri, Cengiz. Cengiz gidiyor. Cengiz Ünder. Cengiz Ünder dışarıya. Asfaltta dışarıya. Yere çöktü Cengiz. Yeter dedi Cengiz. Bıktım dedi Cengiz. Fenerbahçe bir türlü golü bulamıyor. Şimdi Mert. Mert. Topu dikti Mert. Şimdi Mustafa'ya doğru. Joao Mario.
There will be 3 minutes added time.
Şimdi Filip Kostic. Yusuf. Yusuf. Dzeko. Yusuf En-Nesyri. Necip Uysal'ın baskısı. Svensson. Ve maç bitiyor. Maçta Beşiktaş'ın devre burada 2 gol. Beşiktaş'a yetiyor.